Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar 314 kupayız şu anda. Yani 300 kupadan 400 kupa olmaya çalışacağız arkadaşlar. Bir bakalım neler gelmiş. Yükseltelim. Bu arada arkadaşlar oyuna yeni başladım. Şu anda şimdi oyuncu arasın. Ha. Bir de arkadaşlar oyunu güncelledim. O yüzden böyle. Arkadaşlar öldüm. Yanlış yere yaptık arkadaşlar. Ah. Arkadaşlar yenileceğiz galiba.
Yenildik arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yani videoların başka kısımlarını kesiyorum. O yüzden yani eğer kesmezsem video bir iki saatlik olacak. Bir kupamız da eksildi, şuraya bak ya. Ya ne oluyor arkadaşlar? Geldi. Gel buraya. Hayır. Yanlış yere bastım hep ya. Kaçmam lazım arkadaşlar. Ya! Hayır. Takım benim yüzümden arkadaşlar. Bitti. Hayır, bitmedi arkadaşlar. Galiba yeneceğiz gibime geldi ama. Öleceğiz arkadaşlar. Ama yendik. İnşallah yeni karakter alırız arkadaşlar. Hayır, alamadık. Arkadaşlar şu anda mega kutu açıyorum. Evet, yeni karakter gelecek mi? Ve geldi. Adı ne? Penny. Arkadaşlar. Tamamdır. Diğer büyük kutuyu açalım. Bundan bir şey çıkmadı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar 357 kupa olduk şu anda. Şunu da açalım. Yükseltelim bunu arkadaşlar.
Ben yine bununla oynayacağım arkadaşlar.
Don't mess with the bull.
Arkadaşlar.
Don't mess with me.
Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Öldük. Çok karışık arkadaşlar. Hayır ya. Arkadaşlar şuraya bak. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar kaçılmıyor.